En iyi on listesine hoş geldin. En tuhaf on moda trendi. Lotus ayakkabıları, Çin. Çin'de yüzyıllarca süren ayak bağlama geleneği, kadınların ayaklarını on santimetreden küçük tutmak için kırarak sardıkları korkunç bir moda takıntısıydı. Arsenikli elbiseler, bin sekiz yüzler. Victoria döneminde parlak yeşil kumaşlar için arsenik kullanılırdı. Şık görünmek uğruna yavaş yavaş zehirleniyorlardı. Kağıttan elbiseler, bin dokuz yüz altmışlar, Amerika Birleşik Devletleri. bin dokuz yüz altmışlarda A B D'de firmalar tek kullanımlık kağıttan elbiseler üretti. Bir dolara satılan bu elbiseler yıkanamıyor, ütülenemiyor ve su görünce parçalanıyordu. Moda ile fast food birleşmiş gibiydi. Göz damlalarıyla göz büyütme, Rönesans. Kadınlar göz bebeklerini büyütmek için Atropa belladonna damlaları kullanıyordu. Bu bitkinin içeriği aslında güçlü bir zehirdi. Korse çılgınlığı, bin sekiz yüzler. Kadınlar bel ölçülerini kırk santimetreye kadar düşürmek için kaburgalarını zorlayan sıkı korseler giyiyordu. Bu korseler nefes almayı zorlaştırıyor ve iç organlara baskı uyguluyordu. Boyalı diş modası, Japonya Ohaguro. Japonya'da asiller siyah dişleri güzel buluyordu. Dişler demir ve sirke karışımıyla siyaha boyanıyordu. Penye sakal maskesi, bin dokuz yüz elliler. Amerika'da kadınlar uyurken yüzlerinin kırışmaması için çene altına lastikle takılan penye sakal maskeleri giyerdi. Tehlikeli krinolin, bin sekiz yüzler. Kadınların eteklerini kabartmak için taktıkları dev çember etekler rüzgarda uçup tren altında kalma gibi facialara yol açardı. bin sekiz yüzlerde yüzlerce ölüme sebep oldu. Fingernail Armor, Çin, Qing Hanedanlığı. Eski Çin'de Qing Hanedanlığı döneminde soylular tırnaklarını yirmi santimetreye kadar uzatırdı. Bu, çalışmak zorunda olmadıklarını simgelerdi. Tırnaklarını korumak için altın ya da gümüşten yapılmış tırnak zırhları takarlardı. Kurşunlu makyaj, Antik Roma ve Elizabeth dönemi. Antik Roma ve Elizabeth dönemlerinde soluk ten modası için kurşun bazlı beyazlatıcılar kullanılırdı. Cilde porselen görünümü verse de uzun süreli kullanımı saç dökülmesi, cilt hasarı ve ölümcül zehirlenmelere yol açıyordu. Güzellik uğruna can alan tehlikeli bir trendti. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.